Biz ne yaşarsak yaşayalım, daha kaç fırtına koparsa kopsun. O anlar var ya.
Aynı ihtiyar.
İşte birlikte yaşadığımız anlar. İçimde öyle güzel bir yerde ki.
Ne yapıyor bu deli? Kesin Zerrin'e gidiyor bu.
Senin kızın benim gül gibi oğlumun ensesine kene gibi yapıştı, Çıkmıyor oradan.
Anne.
Benim çocuğum o.
Yahu açın şu telefonları, açın, neredesiniz?
Bunlar ya.
Siz
Sen ne tıklıyorsun lan hiçbir şey yokmuş gibi. Ya bırakın siz de servisimi.
Artık ben senin arkandayım. Oğlunu da, karını da Cihan'dan almana ancak ben yardım ederim.
Vallahi seni nasıl özlemiş gördün, sen de onu özledin değil mi?
Özledim. Ama ilk başta görünce biraz korktum.
Rüya gibi. Neyse gideyim. Benim hayatımda değişmeyecek tek bir şey var artık. Sen. Ben artık senin konakta kalmanı istemiyorum Aliye. Buranın olduğu herhangi bir yerde kalmanı istemiyorum. Cihan burada kalmayacak. Sözün yeri annesinin yanı.
Babası olan ben, kocası olan ben. Sen mi karar vereceksin her şeye?
Çok seviyorum. İyi ki benim kocamsın. Hayatımda olduğun için çok mutluyum.
Seni çok seviyorum.
Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde neler olacak? Alya ve Cihan boşandıktan hemen sonra aşklı bir evlilik olacak mı? Kaya ile Zerrin'in düğünü olacak mı? Bulgarlar Boran'ı neden öldüremeyecek? Boran'ın herkesten gizlediği başka bir eşi ve çocuğu mu var? Merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Öncelikle Özen Akbaba ve Sinem Ünsal'ı şimdiye dek gördüğüm en iyi oyunculardır ve uyumu da çok güzel diyorsanız ve ayrıca Kaya ve Zerrin'in evlenip bebeklerine sıcak bir aile yuvasında büyümesini istiyorsanız aşağıda beğeni tuşuna basmayı ve fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın.
kalacak. Yani Alya ve oğlu asla ayrı kalmayacak.
Hep beraber sayımızı görelim. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde Cihan ve Alya maalesef boşanacaklar. Çünkü önümüzdeki bölümde Boran Cihan'la Alya'nın boşanması için resmi yerlere başvuruda bulunacak ama Cihan'la Alya'nın boşanması demek onlar için yeni umutların başlangıcı olacak. Çünkü Alya ve Cihan boşandıktan hemen sonra Alya Boran'dan da boşanacak ama minik Deniz Cihan'ın velayeti Alya'da değil Boran'da olacak. Yani bir anne ve oğlunun birbirlerinden acımasızca koparıldığı üzücü sahneler izleyeceğiz. Tabi bu süreçte Alya ve Cihan yeniden evlenmeye karar verecekler ve evlenecekler. Bu evliliği duyan Kaya ve Zerrin de evlenmeye karar verecekler. Yani Albora ailesinde çifte düğün olacak. Ayrıca önümüzdeki bölümde Bulgarlar dizimize gelecek ama Bulgarlar Boran'ı öldürmeyip onu affedecek. Çünkü Ecmel Boran için Bulgarlarla anlaşma yapacak. Ama Boran eninde sonunda ölecek. Hatta Alya Boran'dan boşandığı için doğru bir kararı vardığını anlayacak. Çünkü Boran'ın herkesten gizlediği bir eşi ve çocuğu daha vardır. Yakında Boran'ın gizli evliliğinden olan karısı ve çocuğu Mardin'e gelecek.
Kaya ile Zerrin'in düğünleri ise olaylı geçecek çünkü İpek ve Demir bu evliliğe izin vermeyecek. Ama her şeye rağmen Mardin'de yeni bir umut doğacak. Bu umut Alya ve Cihan'ın bebekleri olacak. Çünkü Alya ve Cihan birlikte olup bir bebekleri olacak ve bu bebeği dünyaya getirecek. Peki arkadaşlar, sizce Alya'yı en çok kim hak ediyor? Cihan mı yoksa Boran? Fikirlerinizi aşağıda yorumlar kısmında yazmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın.